Sana hamd ediyor, sana şükrediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle. Ey zamanın ve mekanın, mülk ve melekûtün yegane sahibi olan Rabbimiz! Mübarek üç aylarla tekrar birliğine, büyüklüğüne, yüceliğine şahidiz. Sana teslimiyetle yalvarıyoruz. Af ve mağfiretin bol olduğu bu aylarda dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ey namazla bizleri dirilten yüce Rabbimiz! Kıldığımız namazları dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizleri namaza sadakatle bağlananlardan ve hakkıyla icabet edenlerden eyle. Ey rahmeti gazabından üstün olan Rabbimiz! Rahmet ve keremine, inayet ve nusretine muhtacız. Bizleri merhametinden, yardımından mahrum bırakma Allah'ım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hüzünlerini giderdiğin, ümitlerini yeşerttiğin gibi bizlerin de hüzünlerini, acılarını, kederlerini ve sıkı, sıkıntılarını gideriver ya Rabbi. Ey tövbe edenleri çok seven ve tövbeleri kabul eden Allah'ım, hat, hata ve günahlarımızdan nedamet duyup tövbe ve istiğfar ediyoruz. Kabul buyur ya Rabbi. Ey affetmeyi seven, affedici olan Rabbimiz, Allah'a ortak koşmayan kimselerin günahlarının bağışlanacağı ve sonunda cennete gir-, gireceklerinin müjdesini verdin. Depremde vefat eden bütün kardeşlerimizi, bizleri ve cümle geçmişlerimizi affeyle. Ya Erhamer Rahimin, senden başka sığınağımız yok. Rahmetine güvenip mağfiretini umarak sana yalvarıyoruz. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri ve bütün geçmişlerimizi bağışla Allah'ım. İsmi Azam'ın hürmetine, hidayet rehberi kıldığın Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, mübarek üç aylar hürmetine, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hürmetine, günahsız yavrularımız, beli bükülmüş ihtiyarlarımız hürmetine, duası kabul olan kulların hürmetine bizleri affeyle ya Rabbi.